Böyle bir başlangıç olacak. Çok heyecanlıyım. Biraz soda içeyim. Çok sıcak çünkü hava. Ee, bu benim için böyle bugün çok değişik bir gün. Karavanda ilk defa tek başımayım. Ee, biraz biraz yerleşebildim. Birkaç eşyamı, e, yani sadece kıyafetlerim eksik, geri kalanları biraz e, koyabildim. Zaten bayağı bir şey alıyor içi. Onların hepsinin videolarını çekeceğim. Ama şimdi neden karavan olayına bir e, gelmek istiyorum. Aslında uzun bir süreç. Hepsini böyle kısa bir halde anlatmak o kadar zor ki. E, ama kısa geçmeye çalışacağım. E, ben uzun zamandır kurumsal e, firmalarda çalışıyorum. Uluslararası firmalarda çalışıyorum hatta. E, yaklaşık bir on, on üç sene oldu galiba. on üç on dört sene böyle bir tecrübem var. E, dokuz sene bir, e, yani daha doğrusu bir buçuk sene Türk Hava Yolları, sonra bir e, dokuz sene yabancı Alman bir firma, yine inşaat sektöründe. E, sonrasında da üç senedir otomotiv sektöründe yabancı bir firmada çalışıyorum. E, benim için sanırım son üç sene çok farklı oldu. İş yerimi değiştirdiğimde her şey daha da farklı oldu. Ya da ikisi aynı anda denk geldi. Çok emin değilim. Ama daha öncesinde tabii ki pandemiyle aslında biraz başlayan bir hep kendimizi sorgulama durumu herkeste olmuştur illaki. Pandemiyle başlayan bir sorgulama sonrası hani gerçekten e, ne yapıyorum? Ben hani eve kısılıp kaldığın zaman gerçekten kendini düşünmeye vakit oluyor sanırım. Ben ilk defa orada kendimi düşünmeye başladım. Çünkü hayatım acayip yoğundu benim. Şu anda da öyle <laughs> ama ilk fark ettiğim an o zamandı. Çünkü e, <clears throat> benim büyük bir ailem var. Bütün işlerimi de kendi başıma hallediyorum. Ee, tabii ki destek olan, olmak isteyen herkes olabiliyor tabii zaman zaman ama hani genelde kendim hallediyorum. Ee, birçok şeyi öğren- öğrenmeyi çok seviyorum zaten. Öğrenip halletmeyi çok çok daha çok seviyorum. Çok araştırmayı. Onun dışında e, bu yoğun hayat beni pandemide gerçekten etkilemişti. Yani o yoğun hayat birden durdu. Herkes birden çekildi ve ben tek başıma kaldım. Sürekli bir yerlerde değildim. Yani ilk defa evdeydim. Ee, bir yerlerdeydim derken olay illa gezmek değil. Gezmeyi de çok severim ama hep bir şeylerin peşindeydim. Ee, ilk defa evde kalınca gerçekten ne istediğimi sorgulamaya başladım. Hani çünkü içten içe bir şey seni dürtüyor aslında. İşte iki bin yirmi senesinde zaten bu böyle başladı. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Ben doğayı çok seviyorum. Ee, <clears throat> belki Karadeniz'de olmamın bir şey vardır. Atalardan gelen bir şey vardır ama onun dışında doğayı sevmemin dışında çok aslında dışarıdan belli olmasa da çok sade bir insanım.
E, doğal bir insan olmaya çalışıyorum açıkçası. Benim için çok fazla insanların ne düşündüğü önemli değil. İnsanların ne yaptığı çok önemli değil. Sadece hep kendime, e, kendime uygun olanını hep seçip ilham almayı çok seviyorum insanlardan. Ama e, kıyas, çok şükür kıyaslama gibi bir şey içimde yok galiba. Onu çok zaman sorguluyorum. Ama kıyaslama gibi bir şey yok. Hep kendimle bir yarış var. Yani e, bunu yaptım, tamam bunu istiyordum. Şimdi ne yapabilirim? Hani hep böyle kendi adıma, benim yolculuğuma ait bir e, sürükleyici bir şey var. <laughs> Yani roman gibi oldu ama sürükleyici bir durum var. E, onun hep takip ediyorum, peşindeyim. E, sonrasında <clears throat> çok yoruldum bugün. E, sonrasında tabii ki ben arsa bakmaya başladım pandemiden sonra işte <clears throat> çünkü çok istiyordum özgür olmayı. Benim için gerçekten bir doğan güneşi görmek, bir güneşin batışını görmek, bir çiçeği, böceği görmek e, benim için özgürlüktü yani bunların hepsi. Çünkü yani İstanbul'da e, gerçekten böyle dört duvar arasında sıkışmış bir hayat yaşıyoruz. Ve hele bir de iş hayatındaysanız haftanın beş günü zaten sıkışmışsınız. Geri kalan iki günde o sıkışıklığı <laughs> birazcık atmaya yardımcı olmak kalıyor ama yine yoruluyorsunuz onu atarken de. O yüzden hani çok kendinize dönemiyorsunuz. Aslında hep o döngü devam ediyor. Yaz tatilinde işte birkaç hafta bir yere gittiyseniz birazcık dinlenebiliyorsunuz falan ama onun dışında bir alan yok kendiniz için. E, sonrasında e, arsa bakmaya başladıktan sonra e, ufak bir arsa aldım bu arada. Sanırım iki bin yirmi bir senesindeydi. Evet, iki bin yirmi bir senesinde ufak bir arsa aldım Balıkesir'den. Ama orası bayağı böyle doğanın içerisinde bir yer. E, dedim ileride dedim şey olursa, çalışmazsam işte kendi işimi kurarsam falan diye düşünüyorum. Öyle bir aldım ama <laughs> orada öylece duruyor. Sonrasında da işte iş yerimi değiştirdikten sonra üç senedir e, sevdiğim bir firmada çalışıyorum şu anda. Gerçekten hani onu ayrı bir videoda bence anlatabilirim iş hayatıyla alakalı. E, sonrasında e, dedim ki yani madem iş yerim işte yeni iş yerim Hadımköy'de. E, buraya ben madem öyle bir hayata geçemiyorum, işimi de seviyorum. O zaman dedim nasıl bir şekilde hani bunu dengeleyebilirim. Sonra işime yakın işte e, arsa yerlere bakmaya başladım. Tabii orada da süreç çok uzundu. Yani onları da ayrı ayrı anlatırız. Arsa alırken de bir sürü şey var aslında. Hani zorluklarını da yaşamadım değil. Hala da yaşıyorum. Ama e, neyse onları ayrı ayrı konuşuruz. E, sonrasında işte iş yerime yakın, yani buradan otuz dakika mesafede arabayla bir yer buldum. Arsayı aldım iki bin yirmi üç senesinde ama <laughs> ne yapacağımı bilmiyorum. Yani tiny house hep bakıyordum. Tiny house'ları çok seviyorum. Ee, bakıyordum hani öyle bir yaşam çünkü sü- sürekli bir yaşam o şekilde istiyordum. Ama o da mümkün olmadı. Yani tiny house çünkü onu da başka <laughs> yine bir videoda konusu olsun. Ee, tiny house'tan sonra karavana karar verdim. Neden karavan? Çünkü e, Daha hareket edebilirdi. Yani benim için şurada hani bir karar verdiğim anda bu karavanı başka bir yere taşıyabilirim yani. O açıdan bir rahatlıktı, özgürlüktü. Aynı zamanda tiny house'a göre daha farklı avantajları vardı. E, o ikisinin ayrımını da bir daha başka bir videoda yine anlatırım. Yine sürekli başka bir video diyorum. <laughs> Neyse, böyle fikir akıyor yani. Zihnim gerçekten şey yetişmiyor. E, <clears throat> ikisi çok farklı ilerliyor bazen. Zihin çok hızlı çalışıyor. Ağzım yetişmiyor sanki. Neyse. E, sonrasında e, nerede kalmıştım? <laughs> Ay ne kadar sessiz burası. Şu sessizliği özlüyorum. Aa, suyu açık bırakmışım. Suyu kapatıp geliyor. Evet, suyu kapattıktan sonra geldim. Burada çünkü su belli aralıklarla veriliyor. Ben de şişelerimi doldurdum. Ee, niye bağlamıyorsun karavana diyeceksiniz. Ee, orada da başka şeyler var. Eksiklerim var. <laughs> O yüzden neyse. Oralara da geleceğiz. Şimdi e, evet işte arsayı aldıktan sonra arsayı alırken de çok dikkatli olmak lazım. İşte iki sene geçti baktığım zaman karavan almak iki bin yirmi beşi buldu. Tabii o arada ekonomik nedenler, Türkiye'nin koşulları, yani dünyanın koşulları, her şey değişti. Ee, bunu aslında öngörmüştüm ama kendimi çok iyi hazırlayamadım. Belki biraz da beklettim. Bu huyumu aslında e, yanlış olduğunu anladım. Çünkü ben biraz şeyimdir, böyle çok sağlamcıyımdır. Çünkü her şeyi tek başıma yapmaya çalıştığım için e, hani böyle hiç fire vermeyeyim, aman hani boşluğa düşmeyeyim, aman çaresiz kalmayayım gibi gibi. E, böyle bir insan olduğum için biraz bu bence zorlayıcı. Etrafımdaki birçok insan da böyle. Sanırım insan benzer insanları hep etrafına çekiyor. E, e, bu mükemmelliyetçilik bence zararlı bir şey. Neyse ona başka zaman geliriz. Ama e, iki senemi aldı. Dedim niye bekledim aslında? Şunu hani gerçekten Temmuz ayın, Haziran ayında karar verdim tam olarak. E, Temmuz ayında aldım karavanımı. Şu anda borcunu ödüyorum. <laughs> Bir sene borcunu ödeyeceğim. <laughs> Neyse sonra arabayı da değiştirmem lazım tabii ki. Arabayı yükselteceğim seneye inşallah. Yani biraz yollarda seneye tadını çıkaracağım bu karavanın. E, ama tabii ki benim aynı zamanda burada küçük bir bahçem de var. E, ama şu anda toprak halinde. Orayı da ayrıca gösteririm. Burada da çok iş var. Yani hepsiyle gerçekten tek başına uğraşmak çok kolay değil. E, ustalar zaten Türkiye'de <laughs> ayrı bir kategori. Yani ayrı bir şey, test konusu bence usta olmak. Hani ustalar işini o kadar kötü yapıyor ki sen kendin ustalaşıyorsun yani. Öyle olacağım galiba bahçe işinde. Ama neyse, sevdiğim şeyler için çok e, dırdırlanmak istemiyorum açıkçası. Benim için seviyorsan hani yapacaksın. Yani bazı şeyler e, zaten öyle tadı çıkıyor sanırım, biraz emek vererek. Yani hiçbir şey hazır bir şekilde olmuyor. Baktığım zaman beş senelik bir serüven ama daha hani aslında yeni başlıyor gibi. Daha çok şey var. E, neyse yani sonuçta e, Her şey düzene girecek. Ama karavan, niye karavan? İşte e, buraya girdik, yani şuraya gerçekten adım attıktan sonra anladım ki gerçekten doğru seçim yapmışım. Şurada kendimi çok huzurlu hissediyorum. Çok güvende hissediyorum. Güneşi görüyorum. E, sıkışmış bina betonlarını görmüyorum. Dip dibe böyle şehrin içerisinde. Trafik desen az zaten. Şuradan hadi merkeze gideyim on kilometre. E, İnceğiz'in merkezi de işte bir iki üç kilometre var. Ee, hani bir gideyim markete falan desen yani orada zaten e, meyve sebze gırla yani yollarda zaten hemen şurada yukarıda e, yürüyerek gidebileceğim yerler var. Bisikletimi de alıp gelip burada bisiklet sürmek istiyorum. Zaten e, bir köpek de almaya niyetliydim. E, onu yani karavanı bekliyordum onun için. E, ona da bakalım bir başlayacağım. Başvurdum ama bakalım ne olacak, bakalım inşallah <laughs> o işte kıvırabilirim. Çünkü bir cana rehberlik etmek, gerçi o da sana rehberlik ediyor ama e, kolay bir şey değil. E, bence böyle insanın içinden bir anne çıkıyor o anda. Kedi olsun, köpek olsun. Hani kediye bakmışlığım var. Oradan biraz şey yapabiliyorum. E, o yüzden hani inşallah o da olur. Güzel, e, yani tam böyle istediğim gibi bir düzeni hiç değilse biraz olsun kurabilirim. Yani iş hayatımın yanı sıra e, biraz da olsun burada E, hayalimi gerçekleştirme hissinin bana mutluluk vereceğine inanıyorum. E, bir de tabii ki benim e, çoğunlukla evden çalışmamın da bunda etkisi var. E, ha, hoş yine atıyorum her gün beş gün gidiyor olsaydım yine burada da yapabilirdim. Çünkü yarım saat mesafede İstanbul, hani Hadımköy'e çok uzak değil. E, ama haftanın zaten iki günü normalde ofise gidiyorum. Yazında genelde hep evden çalışıyoruz. O yüzden hani bu bence bir şanstı. E, şans demeyeyim aslında. Hep ben bunu yani e, buraya da başlamadan önce hep söylüyordum. Kendi işimi yapmak istiyorum, özgür olmak istiyorum, evden çalışmak istiyorum. Gerçekten ve hep kendi kendime söylediğim bir şeydi bu. E, Allah nasip etti. E, o yüzden bunun da güzelliklerini kullanmak, faydalanmak istiyorum. Çünkü hani bu benim beklediğim bir şeydi. O zaman beklediğin şey geldiyse sen de harekete geçmen gerekir. Ama harekete geçmek yine uzun sürdü dediğim gibi. Burada insan çok direnç gösteriyor. Özellikle benim gibi biraz takıntılı biriyseniz hani böyle her şeyin böyle mükemmel olması, o öyle mi, bu böyle mi, şu şöyle mi olacak, bu böyle mi olacak? Yani her şey öyle olmuyor işte. Yani hayat seni bazen böyle tepe taklak yapıyor, sonra tekrar dümdüz <laughs> hale getiriyor yani. Hep böyle yaşaya yaşaya öğreniyorum ama yine aynı şeyi yapıyorum. Döngü tekrarlıyor. Ee, o yüzden hani karavan e, fikri benim için gerçekten e, en doğru karardı. Biraz zaman aldı buna dönmek, bunu sindirmek, buna karar, yani böyle adım atmak çok zaman aldı. Ama sonunda buradayım. Ee, şimdi birazdan da karavanım için bir video çekeceğim kısa. Bunlar ilk YouTube videolarım olsun. Bakalım bundan sonrası nasıl gelişecek. Ee, olay gerçekten hani Bu yaşadığım şeyleri birileriyle paylaşabilmek, birileriyle gerçekten bağ kurabilmek. Çünkü ben de YouTube'dan izledik, izlediğim zaman bu, bu tarz videoları senelerdir izliyorum zaten. Ama hani insanların o yaptıkları şeyleri gördükçe çok mutlu oluyordum. Çünkü benim içimde de aynı şey tetikliyor beni. Dolayısıyla birilerinin yapmış olduğunu görmek insana iyi hissettiriyor. O yüzden benim de yapmış, daha yapmadım <laughs> her şeyi ama yani birazcık olsun bir şeyleri cesaret edebilmiş yapıyor olmak, işte hani kadın başına gerçekten tek başına bir şeyleri halledebiliyor olmak da ayrıca kadınlara bence bir güç belki olacaktır, bilmiyorum. O yüzden hani güzel niyetlerle bakalım bu YouTube videosunu başlatıyorum. Sonrası da gelecek inşallah. Bu ilk videomuz olsun. Güzel olsun. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay. Ay yanmışım be.